Üç çocuğum var. Timur liseye geçti. Lise 2'de dedi ki baba ben basket oynayacağım dedi. 2 ay sonra ilk 5'e seçildi. Bölge şampiyonluğu. Bitmesine 5 saniye var. Top Timur'un eline geçti. Yakaladı ve attı. O top süzüldü ve dışarı düştü. Hakem düdüğünü çaldı, maç bitti. Baktım Timur'a, canım. Genellikle soyunma odasından 2 dakikada, 3 dakikada, 5 dakikada çıkan çocuk 35 dakika çıkmadı. Bekliyorum böyle. Nihayet çıktı. Onun sevdiği bir lokanta vardı. Hadi dedim lan postaya gidelim, pizza yiyelim dedim. Benim başım ağrıyor dedi. Eve gidip yatacağım dedi. Düşünüyorum. Ulan Doğan diyorum sen psikologsun bir şey söyle. Gelmiyor aklıma. 15-20 dakika sonra arkadan bir ses. Baba biliyorum benden utanıyorsun, özür dilerim dedi. Nasıl koydu bana bu? Nasıl koydu bana bu? Yani bırakıverseler böğre böğre ağlayacağım. Bu çocuğun babaya ihtiyacı var. Peki baba ne yapar? Şimdi benim gördüğüm babalar der, kapatır bu işi. Bu da kafama yatmıyor. Oğlum dedim senden utanmıyorum ya. Sana dedim 2 soru soracağım Timur. Bir, elinden gelenin en iyisini yapmaya gayret ettin mi Timur oğlum dedim. Öfkeli bir şekilde. Tabii dedi. Oğlum dedim şevkli miydin dedim. Coşkulu muydun? Ona da bir tabii dedi öfkeli. Oğlum dedim sen akıllı bir insansın. Akıllı insan bilir ki ancak 2 şeye gücü yeter. Şevk ve gayret. Onun dışında gücün yok oğlum dedim. Oğlum dedim unutma. Elinden gelenin en iyisini yap. Yaparken şevkle yap. Eninde sonunda o top girer oğlum dedim. 10 dakika sonra arkadan bir ses geldi. Baba haydi pizza yemeye gidelim. Rahat bir ses.